Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamızda olumlama cümleleri kullanacağız. Kalp hastalığı için ve damar sertliği için yapacağız bunu bu videoda. Olumlama yani afirmasyon cümleleriyle kalbimize şifa enerjileri göndereceğiz. Bilinçaltı kalıplarımızdan kendimizi arındıracağız. Kalp hastalıkları ve damar hastalıkları en çok neşe ve sevinç eksikliğinden kaynaklanıyor. Hüzünden, sevgi eksikliğinden, sevgi, sevilmeme, bunlardan kaynaklandığı düşünülüyor. Neşe ve sevinç eksikliği oluyor kalbimizde. Şimdi gözlerimizi kapatıp derin bir nefes alalım. Rahat bir pozisyonda oturalım. Kol ve bacaklarımızı çapraz yapmayalım. Benimle birlikte tekrarlayın. Kalbinize odaklanın. Evet, derin bir nefes alıp verelim. Önce kendi isminizi söyleyin. Şöyle söyleyin. Ben, benim. Ben, şimdi isminizi söyleyin. Evet. Gücümü fiziksel hastalıklarla deneyimlemeyi bırakıyorum. Kalbinize odaklanarak bunu düşünün. Kalp ve damarlarınıza odaklanarak düşünün. Gücümü fiziksel hastalıklarla deneyimlemeyi bırakıyorum. Gücümü sevgiyle kullanmayı seçiyorum. Gücümü sevgiyle kullanmayı seçiyorum. Yaşam boyu sağlıklı olmak benim hakkımdır. Yaşam boyu sağlıklı olmak benim hakkımdır. Kalbimize iyicene odaklanalım. Kalbim ilahi aşkın ritmiyle atıyor. Kalbim ilahi aşkın ritmiyle atıyor. Kalbim neşe ve sevinçle atıyor. Kalbim neşe ve sevinçle atıyor. Kalbimin merkezine sevinç, neşe ve şükran getiriyorum. Kalbimin merkezine neşe, sevinç ve şükran getiriyorum. Bu cümleleri söylerken gerçekten kalbinize odaklanın. Kalbinizin ruhu, zihni ve bedenine odaklanın. Kalbinizle konuşabilirsiniz. Kalbimin ruhu, zihni, bedeni. Seni seviyorum. Senin kendini iyileştirme potansiyelin var. Sevgili kalbimin ruhu, zihni, bedeni. Seni seviyorum.
Senin kendini iyileştirme potansiyelin var. Benim için her gün atıyorsun, sürekli çalışıyorsun. Sana çok teşekkür ederim. Sevgili kalbimin, ruhu, zihni, bedeni. Benim için sürekli çalışıyorsun. Sana çok teşekkür ederim. Senin kendini iyileştirme potansiyelin var. Kalbimin merkezine sevinç, neşe ve şükran getiriyorum. Kalbimin merkezine sevinç, neşe ve şükran getiriyorum. Herkese sevgimi ifade ediyorum. Herkese sevgimi ifade ediyorum. Kalp için özellikle sevinç, neşe, şükran ve sevgi kelimeleri olumlamalarda kullanmamız gerekiyor. Kalbimin merkezine sevinç, neşe ve şükran getiriyorum. Herkese sevgimi ifade ediyorum. Kalbim ilahi sevginin ritmiyle atıyor. Kalbim ilahi aşkın ritmiyle atıyor. Kalbim neşe ve sevinçle atıyor. Kalbim neşe ve sevinçle atıyor. Sağlıklı olmak benim doğal halimdir. Sağlıklı olmak benim doğal halimdir. Yaşam boyu sağlıklı olmak benim hakkımdır. Yaşam boyu sağlıklı olmak benim hakkımdır. Kalbim neşe, sevinç ve şükranla atıyor. Kalbim neşe, sevinç ve şükranla atıyor. Kalbimi seviyorum. Herkese sevgimi ifade ediyorum. Kalbimi seviyorum. Herkese sevgimi ifade ediyorum. Kalbim ilahi aşkın ritmiyle atıyor. Kalbim ilahi aşkın ritmiyle atıyor. Kalbimin merkezine sevinç, neşe ve şükran getiriyorum. Kalbimin merkezine neşe, sevinç ve şükran getiriyorum. Kalp hücrelerimin kendi zekasına güveniyorum. Kalp hücrelerimin kendi zekasına güveniyorum.
Kalbimi olduğu gibi seviyor ve onaylıyorum. Kalbimi olduğu gibi seviyor ve onaylıyorum. Kalbim muhteşem bir düzenle çalışıyor. Kalbim muhteşem bir düzenle çalışıyor. Kalbim çok sağlıklı ve enerji dolu. Kalbim çok sağlıklı ve enerji dolu. Yüksek kozmik şifa daima benimle. Yüksek kozmik şifa daima benimle. Yaradan beni devamlı koruyor. Yaradan beni daima korur. Yaradan beni daima korur. Melekler devamlı yanımda ve beni korurlar. Melekler, koruyucu melekler devamlı beni korurlar. Kalbim nasıl sağlıklı olacağını biliyor. Kalbim nasıl sağlıklı olacağını biliyor. Sağlıklı olmak benim doğal halimdir. Sağlıklı olmak benim doğal halimdir. Kalbim ilahi aşkın ritmiyle atıyor. Kalbim ilahi aşkın ritmiyle atıyor. Kalbimin merkezine sevinç, neşe ve şükran getiriyorum. Kalbimin merkezine sevinç, neşe ve şükran getiriyorum. Herkese sevgimi ifade ediyorum. Herkese sevgimi ifade ediyorum. Kalbimin ruhu, zihni, bedeni, seni seviyorum. Senin kendini iyileştirme potansiyelin var. Kalbimin ruhu, zihni, bedeni, seni seviyorum. Senin kendini iyileştirme gücün var. Yaşam boyu sağlıklı olmak benim hakkımdır. Yaşam boyu sağlıklı olmak benim hakkımdır. Evet arkadaşlar, bu olumlama cümlelerini en az 21 gün boyunca kalbimize, kalp damarlarımıza odaklanarak yapalım. Şifa olsun. Kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim. Teşekkür ederim.